Adamların kafasına atlayacağız. Ölümüne kapışacağız, tamam mı? Gerekirse penta vereceğiz adamlara.
Hayır ya.
Bir şey olmaz, koş koş koş.
Hızlandırdım.
Karma hız verdi.
<laughs>
Koş koş koş. Abi Vayne e, kararsız kaldı.
Yok.
Koş koş koş. Tamam kaç kaç kaç.
Bir daha girelim.
Bekle bekle bekle.
Hadi bir daha girelim.
Beklesek mi?
Buklu bir şey alsaydık.
Bu.
Hadi gel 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 şuraya gel şuraya gel şuraya gel.
Aha.
Aha.
Aha gel gel flash at flash at flash at flash at. Vur beyne vur beyne. Al bunu kes kes.
Hadi.
Okey güzel, ilk kanı aldık. Buradan başlayacağız artık mecbur.
Başla.
üç, iki, gel bakalım.
Aa.
Karma.
Ay Allah'ım, W açtım kafayı yiyeceğim.
Gel gel, gerekirse kapışacağız.
<laughs> Dönüşmek için her şeyi yapın.
Dönüşmek uğruna.
Nami Nami Nami.
Hadi geldi.
Ö ölüyorum ben bu arada. Öldüm öldüm.
<laughs>
Sıkıntı yok. Word word word. Word.
Hadi Ekko öldü.
Eko'yu kes, Eko'yu kes. Tamam word.
Çok güzel.
Karma double at double at. Go go yürü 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 koş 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 koş. Nami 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 flash yoktu. Tamam artık yok. <laughs> Şurada bir pussam ne olur? Tam burada totem yok mu? Onlar bana dönmüyor. Gelin lan buraya. Gelsenize. <laughs> Oğlum çok vakit kaybettim ya. Yalan oldu. Açılmıyorlar ki ya. Anasını satayım.
Ben de gelsem mi oraya?
Yani Vayne'de böyle eşyalar... Aha stun. Nami'ye. Vayne beni Nami'ye yakınlaştırdı da. Yok aga o.
Burada totem var.
Adamın kaçışa bak. Aha aha aha. Ben alayım. <laughs> Büyük minyon alayım bari. <laughs>
A- abi ben vurmuyorum.
Orm.
Hiçbir şey alamadım.
Karakter vuruyor bu arada. Ben ellemiyorum.
Canın sağ olsun.
Canın sağ olsun.
T P'si yok. Ben midi itiyorum.
Orm.
İt abi it.
Bak dönüşüm geldi mesela, anladın mı? Bir çile bile dönüşüm gelebiliyormuş aslında. Önemli olan dövüşmek.
Hay Allah kahretsin.
Orayı görüyorum aslında ama.
T P attım abi.
Biraz bekleyebilirim aslında.
Deneriz diye dedim de.
Deneyelim o zaman. Senin ultin var. Eko da olur.
Öldü o.
Şuna azıcık flash atacak abi adam.
Yakalarsın abi direkt.
Hızlandıracağım abi.
Hızlandır. Çok güzel. Q. Hadi.
üç, iki, bir aldım. Aa! Oha buradan
Oha!
Nasıl?
nasıl atıyor lan?
Aa!
Nasıl attı lan orada?
Bu duvardan atılıyor mu de?
Oha.
Flash at.
Biliyormuş demek.
Allah Allah.
Yok, flash attı.
Çok ilginç. Diyelim adamın seksen zırhı var. Sende doksan zırh deşme var. Normal skill'in yüz vuracak ya, yüz on vuruyor mesela adama.
Oo.
Ama işte şey, çoğu eşyadan yetenek hızını kaldırıyorlar.
Aa.
Normalde full build'de yüz yirmi yüz otuz oluyorsun.
Alır.
Şimdi o olmadığı için Eko bende.
Ben de oradayım.
Ulti atabilir, W atabilir. Tamam. Aldık ya. E, Vlad'ın hiçbir şey yok bu arada. Karma bile keser şu an.
Öldüm değil mi?
Hadi. Sen de. Ay.
Aa.
Q.
Kaçtı o. Kaçtı.
Silah
Neye öldü?
De R attı
Ah.
Nasıl?
galiba.
Son anda çekti canım.
R'yi az önce attı oğlum. Bu arada bir şey diyeceğim. Buraya gelsenize.
Şeyi de gör.
Buradaydık ama.
Vayne'i.
Fight yapıyorduk ama. Allah.
Ama o fight biraz troll.
O Vladimir geliyor, öldük.
Arkadaşlar. Vayne'e
Abi onu öldürsün.
Nereden geldi ya?
Nami ananın ami.
Bir W denemesi. Ah. Güzel.
Nereden kaçarım? Buradan kaçarım.
Yok. <laughs>
Yanlış yere geldim.
İyi kaçtı.
Kaçtım by the way.
Çok iyi, çok iyi.
Bak nasıl, nasıl da yürüyor. Bak nasıl da yürüyor. İki saniye fokus yemesem şaşıracağım yemin ederim. Ben burada dururum aga. Nami'ye gelirim. Nami, Nami.
Öldü. Geldi.
O ne? Birazcık fazla kaynak harcamadık mı arkadaşlar sizce?
Aa, yere atamadı. Yavaşladı benden. Gön. Vladimir itiyor botta.
Ya oğlum
Alamadı mı?
o da alamadı, ben de alamadım. Ben sana salayım diye bırak.
Bir anlık ping girdi dedim, ne oluyor?
Hadi hadi.
O değil de benim skor on numara ya.
Şeytan mısın oğlum sen? Şeytan mısın oğlum sen?
Bir bakım abi.
Doğru çıkıyoruz.
Ağır yarayı verdim.
Adam bizim ultinin tüm hasarını dodge'luyor. Ama ölüyor yine de.
Buradan gelir mi adam? Ne diyorsun? Var oynayalım.
üç, iki, bir.
Vlad geliyor.
Bottan ben tek yerim.
Ben de yerim ama. Aha bak Vlad.
Tam olarak şurada arkadaşlar.
Hadi öldür abi. Çok güzel.
Aa.
Helal helal. Olsun olsun olsun. Bunu alıp çıkacağız ama.
Değiyor mutluluk.
Bunu alıp çıkacağız. Çık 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 çık.
Okey. Bak.
Mert yine show modunu mu açtı? Kurtaracağım lan seni Mert.
Kurtaracağız. Bence kendisi alıyor. <laughs> Yakalamak. Uy.
Of, verdiğim kalkan. Ölüyordur ha.
Zegabon Kaynı da Karma ile beraber. Beni kaçışa bak.
Abi öyle bir kaçış yok. Korkudan.
Oyun bitti ama.
He. Galiba. Bitirelim mi?
Çok saçma. Adamlar tüm oyun
Hayır.
kötü oynamıyor. Sonra bir anda kaybediyorlar.
Vladimir.
Yarayı verdim.
Değil mi? Baksana bir anda K D'ye bak.
<laughs>
G G. Hmm.